Peşindeyim dayı. Bismillah. Nereye gidiyoruz bu arada?
Ben yolu biliyorum. Ufak ufak loot'umuzu yapalım, sonra basarız.
Değil.
Termostat niye var lan burada?
Nereye gideceğimizi bilsem daha rahat olacağım şu an ya.
Ne bileyim, düz gideceğiz işte, çok makarası yok ya.
Kuleye mi?
Kuleye gibi gidelim mi? Bence şu sol tarafımızı lootlayalım ama bak buranın loot'u da güzel.
Gel.
İyi iyi güzel.
Bende Raider anahtarı var bu arada. Örs buldum lan random bir yerde. İstiyor musun Örs?
Mis. Bende var.
Ha, değil.
Bende örs bitmedi dayı.
Koştum. Ha, sende şeması var tabii dayı. Hiçbir şey yok.
Sağ tarafta iki tane uyarı var ya. Çok canımı sık.
Evet.
Karakter iyi oldu ya bu arada. Kostüm falan yakıştı buna.
Bakayım tam. Dön bana. İyi duruyor ha. Kılıcı falan da var. Keşke kılıcı uzun yapsaymış.
Ha.
Çıkalım. Ne oluyor? Taret var yukarıda.
Gel içeri içeri. Çıktığımız gibi bir tarıt çıkabilir hemen karşımıza. Çıktı da.
Ne oluyor lan?
Dur şu da almayalım. Mermi lazım.
Sanki bu taret birazcık güçlü ya.
Niye? Nesi varmış o tarıtın?
Örs'teki 6. mermimi attım. 7.
Ne o ya?
8. 8'de falan bitti bu. Yalnız o sıkmam beni mahvetti şu an ya.
Bence bug'a girmiş. Ne? Niye?
<laughs> Loot şeyi var ya. Onu aşağı attım dayı.
Oğlum bende hareket etmiyor ki o.
Aa, ben de ediyordu dayı.
Bende bug'a girdi.
Yani.
Aa bu ne?
Wasp, by the tower.
Sen niye buradasın ki? Kapatalım. Geç kavurma. Ha.
Burada da loot yok zaten.
Burası dışarıya mı açılıyordu? Aynen.
Buraya gidelim ya. Buradan salalım buraya artık.
Okey.
Ya şu şeyin içine girek.
There, by that building.
Bir yere pinglediğinde oyunun building olarak algılayabilmesi falan bile çok şey geliyor artık bana bu devir. Oyun.
Ne?
Oyun.
Buradan var ya burç kesmek fena eğlenceli ya. Ya da ne bileyim Queen kesiyorlardı lan. Queen mi Mazerşah mı ne bir şey geldi ya.
Çok güzel yer kesmek için. Gömülür şehir CKV çalışan erişim kartı bilmem nesi buldum ya.
Şirket elemanısın.
Haydi.
Gel gel gittik kuleye.
Kuleyi sanki yenmiştir ya.
Bilmiyorum ya. Bir bakalım ya yenmediyse.
Bizi yesinler.
Dur sen sakin ol hiç öyle düşünme. Hı? Ne oldu lan? Ya şırınga mı bana?
Adrenalin bas.
Adrenalin. Solumuzda ha, hemen yakın.
Adrenalin. Çok yakın değil de şimdi.
Yo buranın sonundan vururuz yani o derece yakın. Kanka.
Ha, kapı açılmış. Ama lootlanmış. Bak çıkıyorum ha.
Tam peşindeyim. Roketçi var aşağıda ya.
Rocketeer, down there.
Hiçbir şey yapamaz orada. Adam var.
Geldim.
Hemen şurada. Gördüm.
Pompalısı var.
Vurdum.
Ben
Vurdum. Vurdum.
Nak. Bayıltıyorum direkt. Bayılttım. Kalkan basıyorum.
Ne oluyor, sen kimle kapışıyorsun?
Bu ne lan? Bug'a girmiş burada.
Sen kendine heal bassana.
Robotla kapışıyorum da bug'a girmiş. Basacağım.
Ne var bunda?
Neyi var onun?
Uzay geçidi. Uzay limanı kontrol odası anahtarı. Bunu kullanırız. Uzay limanındayız.
İyi.
Şunu parçala. Bunu al, bunu al.
Bana şu an shield lazım. Adam geldi. Vurdum bir. Vurdum iki. Bir canı var.
Ben de vurdum. Bayıltıyorum direkt. Alacağım seni.
Yat aşağı.
Gel. Mayın kurmam lazım ya. Mayın kurmadığım sürece bunlar böyle gelecek.
Diğer tarafı kur sen hatta. Diğer tarafı kur, ben buradan gelirse ses duyarım.
Evet. Kurdum.
Ne olur bandaj. İyi tamam.
Bundan da Toro çıktı bu arada. Ben de ona çöktüm. Isıtıcısı var bu arada, almak istersen. Ücretsiz teçhizatla girmiş.
Isıtıcı gerek yok ya.
Mermisini de bıraktım yanına.
Ay bunda ne varmış lan böyle? Adamda hafif çık varmış.
Ne diyorsun ya? Bunlar buranın hepsini mi lootlamıştır peki? Önemli yer.
Lootlanmış çünkü diğeri şeyden geldi. Yukarıdan geldi.
Gel bakalım. Bu var.
Arc probe, out here, on me.
Aa, bunu açmamışlar lan.
Sen, sen,
Bence bunlar özel şeyleri bilmiyor.
sen çök ya.
Bakıyorum. Yo, açmışlar. Aynen, hiçbir şey bırakmış. Bu tane Toro'yu da oradan buldu zaten. Sen hala full değilsin canda bu arada.
Toru'yu Peki. Sen Toru'yu aldın değil mi?
Aldım aldım.
Oo, roketçi burada lan. Kurt sürüm var mı?
Bu rekor yükselmiş mi?
Yanımızda. Kurt sürüm var mı?
Yok.
Bombam var mı? Bombam da yok.
Bomba bende bir tane tetikleme bombası var. Bir de ne bu? Ağır fünye bombası var.
Sarmaz bu. Sen şuna şehri sıksan.
Bunlar buranın hepsini almış ya. Ney? Örs.
Yok. Toro'yla sıksan ben de Örs'le sıksam.
Bekle, yanına geleyim ben.
Ve ateş ettiği an böyle şey yapacağız ama.
Ney?
Direkt cover'a.
Onun ateşinden kaçmak için bayağı cover almamız lazım ya.
Okey misin sen?
Sen okeysen ben de okeyim.
Benim yerim iyi bu arada.
Nerede? Yerini göster.
İyi bak.
A Rocketeer, down there.
Yanında ya.
Nerede oğlum?
Oğlum işaretliyorum ya burada.
Rocketeer.
Önümüzde mi?
Kanka işaretim bende gözükmüyor ha.
Bu. Şu an tam önünde bak.
En aşağıda gözüküyor.
Aa oğlum bug'a bak. Bug mı lan bu?
Bir daha işaretlesene onu. Anıl.
Rocketeer.
Aşağıda oğlum o.
Oğlum ben şu an sıkıyorum.
Yok sıkma boşuna amına koyayım orada iş. <laughs> Amına koyduğum şizofreni ilaçlarını dayı.
Mermi izi çıkıyor şu an. Oğlum.
Aşağıda bak şurada amına koyayım aslı.
Rocketeer. Down there.
Oğlum sen işaretlediğin zaman burada işaretleniyor bende de.
Sen işaretlediğinde ben de şurada amına koyayım. Bak bombom bomboş bir yere gitti dayı.
Haydi.
Gel ya amına koyayım.
Haydi.
<laughs> Şizofrenim.
Bir patch'te şizofreni mi eklendi oyuna?
<laughs> Patladı mı?
Ama acaba hangimiz şizofren?
Sen dayı sen.
Yok ben değilim. Ben temizim bu arada.
Yok dayı haberin olsun.
Hadi gidiyoruz.
Hadi go.
Oo.
Anıl, Anıl, Anıl. Anıl, Anıl.
Oo. Tuttum ben. Ben tuttum.
Ben de tuttum.
Bu kadar. Bak hızlı indik.
Garip bir şeyler oldu ama yaptık kanka.
Hızlı indik. Hızlı indik. Hızlı indik.
Aynen, aynen.
Çok profesyonel olduğunu bazen unutmaman lazım.
Evet abi, evet abi, tamam.
Bak burada da mesela bot bende. Burada. Sende burada bir şey var mı?
Var. Bunu lootlayabiliyorum şu an.
Bende şu an bu canlı.
Kanka sen
Oyunu öldürdüler mi? Ne yaptılar?
<laughs> bir ilaçlarını iç ya.
Aa, burada da iki tane drone var. Sabit. Aynı şekil.
Anıl yok. Onlar uzakta. Şurada amına koyayım roketçi bize geliyor.
A Rocketeer.
Ben görmüyorum.
Gel bana doğru.
E şimdi ben roketçiyi görmüyorum. Ne olacak?
Sana vurduğunda muhtemelen ciddiyle vurmuş olacaktı. Yapma.
Beni roketçinin önüne salsana bir. Beni roketçinin önüne salsana. Ben görmüyorum onu.
Tamam bekle bekle.
Beni yönlendir roketçiye doğru.
Roketçi bak şurada şu an.
Ben görmüyorum onu. Dayı beni yukarı gidiyor, ben de şuraya gidiyor.
Bak şu an bakıyorum ama. Şu an bakıyorum bak.
Tamam, dümdüz gideyim mi?
Baktığım yerde. Hayır burada kal görecek o. Sıkayım mı lan hatta?
Burada yok sen sık, sen sıkma, sen sıkma.
Çekeyim mi etkisini? Niye?
Sen sıkarsan sen ölürsün. Ben görmüyorum onu. Bana bir şey olmaz.
Kanka boş ver tamam gide. Yükseliyor o zaten ya. Arşa çıktı.
Lan o bana bir şey yapamaz. Ben görmüyorum. Ben oynarım bu arada.
<laughs>
Ben dokunulmazım ama.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. Şu an oyun sıçtı yani. Oyun harbi sıçtı bu arada. Şuradaki dronlar da duruyor bende.
Scavenge. Over there.
Kanka sendeki tüm arklar durdu muhtemelen. Böyle hareketsizler.
Aa!
Raider.
Bunlar hareket ediyor. 3 kişiler lan.
Oha kanka.
4 kişiler lan. 5 kişi.
6. 6 şu da var.
Raider. Over there.
Aha.
<chuckles> Oha bize geldi lan.
Ama ben sıkıyorum onu.
Vurdum bir.
Ben de vurdum.
Vurdum 2. Şuna vurdum ha. Bayağı vurdum şunu.
Ben de uzağa gören bir şey olsaydı keşke.
Şurada. En azından Raider'ları görüyoruz ama.
Şurası sürünüyor değil mi? Aynen.
Downed raider. There.
Acaba ufak push mu ya bura?
Pushlarsak arkasındaki var. Ve üzerimizde
Şuraya geçti.
bizi bir görme ya. Abi Ark seni görmüyor değil mi?
Beni görmüyor şu an kimse.
Vay amına koyayım. E sen o zaman rahatça dolanabilirsin.
Yani şu an ben hiçbirini görmüyorum. Onlar da beni gör. Ben o zaman bir yakın oynayayım ya. <laughs> Nedir ama? Allah.
O ne lan kanka?
Nerede oğlum bunlar? Şu arkadaşın loot'unu kesin solda alıyor bu arada.
Aynen şuradalar.
Watch out at that arc probe.
Solda gittik.
Over there.
Sollu mu? Cover var lan solda, evet.
Solda.
Gel böyle oynayalım ya.
Benim loot'u havada ötüyor ya.
Buradan oynayalım. Ama sol lan.
Sol mu?
Altımız mı? Bir yerde koşuyor.
Şuranın içine bakayım.
Aha aha aha.
Ne o?
A raider.
Sık oğlum.
Arkasında da var. Tırın orada da var. Burada da var.
Down there.
Dur.
Watch out.
Sol, önce soldakini.
Down there.
Sol önün. Sol önün.
Sağdakini. Sağ sağ sağ. Sağdakini sık.
Ama solun da var ama.
Heads up by that building.
Tamam, şu sağdakini bir tane sıktım. Sol temiz bende. Sola bakıyorum.
Tam yanındayım.
Koşma.
Önünde geldi. İçeride.
Oyna. Vurdum bir. Aa, öldü lan. Bak gördün mü? Ölsün mu? Ölsün diyorum. Aa bak öldü, helal lan. Diğeri de içeride. Bir tane bu geldi. Geldi. Ay.
Gel içeri.
Ay. Ay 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 ay. Nice try mate. Kapıyı kapatıyor.
Gel. Uç uç uç. Kalk dayı.
Çok iyiydi lan bu arada.
İçeriği görebiliyor mu ya bu? Vay amına koyayım, görüyor ya.
Ne lan o? <laughs>
Ark.
Ben görmüyorum. Sen uğraş değil bana ne ama.
Allah Allah.
Ay karmış silah parçası. Hep çıkan şeylerden.
Dayı. Bunun ölüsü nerede? Aa, buradaymış.
Diğeri dışarıda.
Çok tehlikeli bir yerde. Ver.
Yalnız var ya adamda da ne orta cephane varmış. O 3 stek orta cephane var lan adamda.
Bunlar bir şey kesmeye mi girmiş diyeceğim de bu.
1, 2, 3, 4 stek adamda şey var. Üf.
Oha amına koyayım, bulduğum silaha bak.
Ne lan?
Kanka ne bunun adı? Yanardağ.
Orada. Bilmedim. E diğerleri nerede? Bunlar daha vardı arkada.
Ben bunu neyin yerine değiştireceğim ya? Kalkan doldurucuları bıraktım bu arada dayı.
Halat, halat makarası da doldurucuları bıraktın mı?
Yere kalkan doldurucu attım. 4 tane haberin olsun.
Ayıptır. Almazsam ayıp.
Ben ne alacağım ki bundan başka?
Bana bir sallayayım.
Toru'yu atayım artık ya. İhtiyacım yok.
Torro'ya atacağım mı?
Aynen. Yanardağ var çünkü.
Atarsan aldım ben.
Mor bu silah.
Ben o zaman Torro'yu aldım.
Tamam.
5 mermi kullanacağım. Sonra hemen <laughs> reload etmeden diğer silahı da envanterden.
Bu arada avcı var bende. 4 level, bir de avcı var 2 level.
Hmm.
Burası gitme işi mi?
Bilmem gittik mi?
Yani loot'un biraz fazla iyi.
O zaman gittik ya. Hemen yanımızda şey var.
Ben bunun loot'una bir bakayım mı ya? İhtiyacım olan bir şey var mıdır?
Ben baktım bir şey bırakmadım.
Oo kanka buna ihtiyacım var.
Ben
Bu iyi.
çok şey var onda ya.
Şunu da alayım. Bunu da bunun yerine alayım. Tamam, deal. Bakayım.
Bunlarda niye bu kadar orta cephane var ya? Ben ayıkmadım şu an bu işi.
Onu ben de anlamadım. Da avcı vardı çünkü ikisinde de, ondan olabilir mi?
İkisinde de mi? Diğerinde yok çünkü.
İkisinde de değil de iki tane avcı vardı, bir tane yanardağ vardı. Amına koyayım, diğer adamları lootlamadı bunlar.
Nasıl yani?
Anıl 6 kişi gördük amına koyayım, hatırla.
O diğer adamlar nerede öldü ki? Aa biri burada. Oğlum lootlanma lan.
Nice.
Lootlanma lan. Lootlanmamış. Of.
Nice. Ama diğerleri nerede?
Bir anda senin kafa bir anda senin kafa zehire bağladı ya yine.
Ha, diğeri burada ölmüş. Ne var kanka sende? Baş.
Çok uçan baştan bu da.
Yani.
Çok uçan baş. Kaçıyorlar.
Bu arada harbi kaçıyor birileri amına.
Şu bombaya çökeyim ben.
Kanka baraj test binası anahtarı kaçak buldum lan.
Örs var. Örs var bunda.
Nice.
Bunda istersen örs var.
Bende hasarlı bir şey yok mu ya? Var. Bunu bırak.
Ben şu kauçuklara çökeyim lazım bana sonra. Bu ne iş?
Kanka adamlarda her yerin bir anahtarı var bu arada. Ben bir anlamadım gitti ya.
Hı.
Oyundaki her yere girebiliyorlar ama.
Gittik ya bu arada. Şu an harbi gittik.
Gittik ya bu arada şakasız.
Daha var mı?
Var var, onda var. Bak.
Loot. Ha, var mı daha?
Ha bir kişi daha vardı. O adama bak. Bir kişi daha olması lazım. 6 kişi görmedik mi oğlum?
Sen bunda bayağı bir şey bırakmışsın lan yalnız.
Evet oğlum bayağı bıraktım.
Bu kauçukları almamız lazım lan. Adamın örsü, adamın örsünde susturucu var ve sen almamışsın.
Anıl bence gidelim. Patlama sesi geldi kanka.
Head home at the control hatch.
Adamın örsünde susturucu var ve sen almamışsın.
O benimdi lan.
Senin susturucu.
Res.
Oğlum çok iyi loot var lan bunlarda.
Anıl. Bende Raider anahtarı var.
Lootları
Şuradan kayalım bence.
aktık.
Gördü bu beni ya.
Şu an ne bırakacağımı <laughs> düşünüyorum da. Ne oluyor?
An Ark orbiter is en
Şey ya artık
Niye ritmi?
route.
seni görmüyorlar ya.
The safe window is closing.
Niye ritim sıkıyorsun ama?
You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat.
Bana attı lan.
Evet.
Mal oldum lan. Aa, iyi değildi bu.
Şunu vursana ya. Ya vuramıyorum ki, görmüyorum.
Göremiyorum ki vurayım. Sıkıntı orada.
Patla artık ya.
Göremediğim şeyi sıkamamak gibi bir huyum var. Anahtarla kaçıyoruz hadi.
Gel. Oraya nereden gidildiğini söylemen lazım ama bana.
Nasıl yani?
Yerin altında bura muhtemelen.
Yerin altında mı?
Aynen. Gel.
Bence şey, ha dur yerin bende.
Ben çok ağırım bu arada.
<laughs> Aynı hızda koşuyoruz. Yerin altındaysa şu hemen sağda bir çöl şey girişi olması lazım, kapak. Oradan bağlanırız.
Şurada adamlar vardı.
In the departure building.
Unutma.
Burayı başlar onlar. Ha, şuradan yer altındaysa buradan gittik. Ama yer altında mı?
Buradan gitmiyor muyuz?
Emin miyiz?
Dayı gözükmüyor ki yani. Orada mı?
Bence değildir ya. Bence değildir.
E gidelim.
Bence yukarıdadır o.
Yani bence yer altında orası ama.
Bence değil dayı.
Çünkü hatırlıyor musun? Bak buradan çıkıyorduk. Raider geçiş yeri vardı. Anahtar olursa direkt giderdik demiştim. Hatırlıyor musun?
Gel aşağıdan gidelim.
Değil mi?
Ölürsek senden bileceğim zaten. Ben bana ne?
Tarıt var.
Oğlum bende çok shield oldu ha.
Kanka
Kauçuk. Oo,
yapma.
Gel gel.
Aşağıda da değilmiş bu arada.
Buradaymış bu arada. <laughs> Amına koyayım. Nice. Çok güzel loot bu arada.
<laughs> Kaçış.
Amına koyayım.
Tertemiz. Oğlum son anda kafama böcek atladı.
Çok çok fena bakmam gerekiyor loot'a.
Bir yayın açıp gösterdik ya.
Ne var? Aa. Oğlum çok iyi lan.
Hiç ayar yapma şu.
Ben sırt çantasını boşaltmayacağım bu arada.
Hiç ayar yapma. Boşaltmadan boşaltmadan gösteriyorum diyor. Ha.
97.622 değeri sende.
Bende ne kadarmış? 82 780.
Çok iyi lan. Devam ettim dayı.
Ben göster gördün mü sen bunu?
Yok, seninkini görmedim.
Ha?
Yo, bende yayın açı gözükmüyor dayı. Fena oynadık lan.
Şizofren lan.